Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Hayırlı geceler. Hani hepinizin gecesi umarım sağlıklı ve huzurlu geçer. Tekrardan Crazy Kaptan'layız, kaptanımızdayız. Eşleşmeden iki tane oyuncu geldi, bilmiyoruz ne olduğunu ama genelde biz kaptanımızla oynuyoruz. Kendisi abim olur zaten. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız beni mutlu edersiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Beraber bir aile olma yolunda ilerleyeceğiz arkadaşlar. Nereye atlayalım? Lipovka'ya gidelim yavaştan ya. Ben işaretledim orayı. Lipovka'ya gidelim.
Coşmaya, coşturmaya hazır mısınız?
Arkadaşlar, herhangi bir içerik istediğinizde başka oyun olur, içerikler olur. Söylemeniz, yorum yapmanız videolara yeterli. Onları sizin için çekmek için denerim. Discord sunucusu kurmayı düşünüyorum. Hani diğer arkadaşlar da gelip hani beraber orada sohbet muhabbet edebiliriz. Amacımız eğlenmek, hep beraber kocaman bir aile olarak eğlenip hani vakit geçireceğiz. Destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, başladık. Oo, ilkten M416 gayet iyi. Yani bir tane daha böyle işaret fişeği. Abi M416 var, gel. Kullanabilirsin. İşaret fişeği de buldum. Alanın içinde miyiz? Alan atsın. Bir atalım işaret fişeğini. Alan bizde olursa eğer. Yani arkadaşlar hani
Videoyu çıkartmam bekliyoruz.
İşaret fişeği dediğim gibi bizim için iyi oldu bulmak. M416'yı ilk hani silahtan bulmak da çok iyi oldu. Çünkü genelde çok zor buluyorum. Hatta silah bulmada çok aşırı zorlanıyorum. Video yapmıştım, onu izleyebilirsiniz. Silah gelmiyor yani, çıkmıyor. Bulamadım silahını. Bir türlü hani adam akıllı şöyle oyun başladım ben silah bulamadım. Ben direkt buraya işaret fişeği atacağım arkadaşlar. Yani gelen olursa da çatışırız. En azından adamları üstüme çekerim. Direkt atayım, içinden ne çıkar bilmiyorum. Ona göre silahlarını alırız. Yani kimse gelmezse de en azından 3. seviye kaskımız, yeleğimiz var deriz. O da bizim işimize yarar. 6x dürbün aldım. İyi oldu. Evet, uzaktan hani o silahla güzel vururuz sektirmeden. Abi bana biraz yakın oynaman lazım. İşaret fişeği attım. Birazdan drop gelecek. Adamlar da aynı şekil.
Neredesin?
Birazdan drop atacak çünkü. Yani işaret fişeği attım.
Oo, iki kişiler. Bomba mı yok?
Nerede ya? Konum atsana bir.
Abi soldan da adamlar geliyor. Evin içinde. O da gitti. Harika. AUG var bu adamda. Almak isteyen olursa.
Sıkarsın mı aldı ya?
Hayır. Ben M416 ile oynuyorum. <clears throat> Yukarıda birini vurmuştum. Onun çantasına bakacağım. En azından parçalanmamış bir. UMP ile Scar var bu adamda da.
Gidiyorum UMP'yi almaya.
Yukarıda ikinci katta. Drop attım, hani drop'u lootlayacağım. Ya dediğim gibi drop atmamın sebebi bir yandan da böyle hani adamların gelip çatışmamız. Çünkü çatışmaktan zevk alıyorum. Hoşuma gidiyor yani hani. Biraz da taktiksel bir şey. Adamlar geldi. Gelsinler, bir an önce drop'u alacağım. Oo, çok kötü hasar yedim. FAMAS verdi. FAMAS AMR verdi. FAMAS verdi. AMR'yi kullanacağım arkadaşlar. FAMAS'ı da kullanacağım.
İyi aldım onu. 4 numara ölecek şimdi ya.
Öldü öldü, adam öldü. Daha nereye ateş ediyorsun ki?
Sisin oradaki öldü mü?
Ayıp ediyorsun. Vurdum ki.
Emin misin?
Drop var bak burada, almak istiyorsan al.
Nerede var drop?
Burada. İşaret fişi attık o kadar.
Oraya geleyim de şu adamın çantasına bakayım. Ne var dropta?
Valla M416 var. Çok da bir şey yok, aldım ben hepsini.
Ya aldıysan bana ne şey yapıyorsun ki?
Ya arkadaşlar evet, AMR'mizi aldığımız harika oldu bizim için. AMR yani işimizi görüyor. Gayet de güzel bir, çok güçlü bir silah yani. Hani tek atan bir silah. Bazen işte iki vuruş yaptırtıyor. O da olur.
AMR'm var.
Evet. AMR buldum. Bir de FAMAS buldum. FAMAS da çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar hani normalde sevmiyordum. Mermisi az oluyordu FAMAS'ın filan ama harbiden çok güçlü bir silahmış.
Boş duruyor zaten şey.
Şimdi arkadaşlar benim şunu atıp susturucuyla ilk yardım kitini alamıyoruz. Ne yapmamız lazım şu an? Holo'yu atalım. Holo kullanmıyorum şu an. İlk yardım kitini alalım. Bana 3. seviye çanta lazım. Ama ne hikmetse 3. seviye çanta çıkmadı. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi adamlar var şurada. Ses, silah çatışma sesleri. Gördüm.
Neredeler? Markette mi?
Araba geliyor.
Geldi.
Fazla zıplama abi. Arkanda araba var. Buggy var. Eve girdi.
Benim
Yattı. Bak şu evde adam vardı en son.
Ha.
Yattı.
Canım çok.
Neredesin?
Mavi evde adam vardı, onu aldınız mı?
Aldım. Burada bir yerde bir tane daha adam var.
Emin misin?
Evet. Alırız mı adamları?
Sıkar mı? Mermisi lazım bana ya.
Gel vereyim. Gel.
Mermisi.
Bir numarayım ben.
Şu çantayı.
Al. Koydum oraya. Arkadaşlar bir yerde bir adam daha vardı ama nerede şu an bilmiyorum.
Şey var mı sende?
Ne?
UMP'nin uzatılmış şarjörü.
Yok. Hatta şu işaret fişeğini de atayım şuraya. Boş yere çantada yer kaplamazsın. Yani bir kişi olduğunu <laughs> yemin ederim ama ispatlayamam. Famas'ın mermisi az olduğu için, 30 mermi olduğu için sevmiyordum ama şu an gayet seviyorum yani silah. Çok seri ateş ediyor hani. Karşısında dayan mümkün değil gibi bir şey. Ve en güzel yanı da hani Uzi düşünün arkadaşlar yakında falan. Öyle bir silah. Yeter ki hani eğiminiz güzel olsun. Çok ağır hasarı var. Az önce de gördüğünüz gibi zaten hani dokunduğumu öldürdü. Öyle bir hasar var. Ne alıyorsun abi?
M24 alayım. Bana dürbün lazım ama. Ya UMP'yi bırakacağım, sıkarım var sanki, bilemedim.
Valla Scar iyi. Scar iyi yani. Dürbün mü lazım?
Evet, 8x.
Al. Al. Altı aldım sana. Attım oraya. Kaç leş var abi?
Bir tane var bende ya. Burada odanın anahtarını bulabilirim o zaman.
O da yok ki.
Burada yok mu oda?
Evet arkadaşlar. Şu an yani burada kalmaya devam ediyoruz. Sonuçta alanın içindeyiz yani. Elimizden gelince loot yapmaya çalışıyoruz. Silah ve teçhizat bulmaya çalışıyoruz. Ya aslında benim hani herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Şu an çatışmak gayet iyi olabilir benim için. Çünkü her şeyim tam. Bir üçüncü seviye yani çanta eksik, o da zaten bir işe yaramaz gibi düşünüyorum şu an. Herhangi bir eklentiye ona buna ihtiyacım yok.
Hangarların orada mı?
Ben de yaklaşıyorum yavaştan hangarların oraya doğru. Senin AWM lazım ya. Çaldın. Sis bombasını kim attı?
Hı hı.
Güzel çaldın ama tebrik ederim.
Uzatılmış şarjör falan var bak bu adamda.
Scar için gerekli mi?
Scar için tabi.
Benimki 40'a 40 ya.
Ya, tam 40'a 40'sa şu an sıkıntı yok. Zaten takılıdır uzatılmış o zaman. Prison'a doğru gidelim. Adam varsa keselim. Keskin nişancın var mı?
Ha?
Keskin nişancın.
M24 var işte.
Gel sonra susturucusunu vereyim.
Evet.
Attım bak buraya. Tak o susturucuyu.
Otomatik olarak taktı herhalde.
Bilmiyorum.
Şarjör bitecek diyor. M24'ün. Ondan sonra buluruz. Drop düşüyor ileriye.
Hemen Prison tarafına doğru gideceğim ben yavaştan. Famas'a dürbün şey takılmıyor. Yani şarjör takılmıyor. Takılsa çok güzel olur aslında. Harika olur yani. Ama takılmıyor. Adamlar var mı burada bilmiyorum.
Boş burası ya.
Şurada araba var bak.
Gördüm arabayı sağ tarafta.
İşte adam da olabilir mi ki? Ben yine de baka baka geçiyorum. Neyse Prison'un o tarafa doğru gidelim. Üstten Prison'u bir kontrol edelim üst taraftan. Adam varsa yukarıdan indiririz. Şu an ben full drop silahlarıyla oynuyorum. Evet. İşaret fişi atılmış. Adamlar var. Al abi silahını eline. Altta adamlar var çünkü. Onlar da fişek bulup atmışlar. Bu adamları burada bitirmemiz lazım ama.
Sen mi attın?
Hı hı.
Çıkarsınlar kafayı diye ama.
Hı hı.
Hala kimseyi göremedim. Şuraya drop attı. Gördün mü adam?
Hı hı.
İşaretle. Ben buradan orayı göremiyorum.
Şu an benim de kaybım benim gözüm. Bizim 3 numarayı vurdu ama.
Vursun ya siktir et.
Sis attı.
Bizim 4 numara da ölecek şimdi. Ezdi birini. Göremiyorum şu adam.
4 numara aldı herhalde onu.
Aldı muhtemelen. Ben şeye gitmek istiyorum ya. İşaret fişeğine. Şuna.
Ben de gideyim aşağıda da mermi alayım ya.
Ölme riskim var adamlar varsa.
Musat'tan kaykıla kaykıla geçiyorum. Bir drop'a bakacağım. Aldılar mı almadılar mı? Almışlardır ama bir bakacağım ben yine de. AMR'nin mermisini buldum.
Nereden drop'a mı?
Hı hı.
8x dürbün var.
AMR'nin mermisini resmen fullledim gibi bir şey oldu.
6x dürbün vereyim mi?
Bende var ya.
Bu beni çağırıyor, gel gidelim.
Bir saniye.
Binmeyeceğim ya, tamam. Geç sen git.
Oo.
Niye?
Alana doğru gidelim. Oyun alanı daralıyor çünkü. Tamam artık ya, AMR'nin mermisinden korkmayabilirim yani. Yapamasın, mermisi çok az abi. Bir anda eriyor Uzi gibi.
Evet.
Çok hızlı atıyor, bir anda bitiyor mermi. Aslında bir yönden iyi, bir yönden kötü. O droplu adamların ölmesi harika oldu bizim için. Ta dağın arkasına atmış drop'u. Bakıyoruz arkadaşlar, sağımızdan solumuzdan gelen var mı? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız daha da mutlu olurum. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.
Buradan girsek acaba ne olur?
İkinci round'a geldi. Arabayı alsak mı ki? Ya da gerek yok.
Ben çok uzaklardayım.
Niye? Almaya geleyim mi?
Kayboldum desem yer inanır mısın?
Almaya geleyim mi?
Kayboldum desem inanır mısın? Bir yerden girdim, başka bir yerden çıktım ben.
Neredesin sen şu an?
Bayağı uzakta.
Alanda mısın?
Hayır. Alana gireceğim ama şimdi.
Ha adam.
Neredesin? 200 metre var aramızda. Nerede adam? Konum at.
Ya şuralarda bir yerlerde. Aha gördüm.
Nerede? Hani ne?
Abi duruyor. Çimlere geçti Yusuf.
Alana gir, alana. Ben hala göremedim şu an.
Bak şuralara iyi bak.
Bizim 4 numara buralarda öldü, biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum da o adam nereye gitti ya.
Burada.
Helal be. Gördüm bir tanesi şurada. Bitti.
Orada bir tane daha var. Şuralarda geziyor olması lazım.
Vurdum ama. Var mı da?
Orada iki kişilerdi.
Tamam.
Birini buldum.
Ben birini vurdum ya.
Ama sen içeride vurdun. Aha bak biri ateş etti bana. Tek attı hatta.
Nereden vurdu? Neredesin?
Ya Yusuf gel beni kaldır ya.
Gördüm.
Adamın nereden sıktığını göremedim ki. Gördün mü sen?
Gel.
Ay gördüm.
Nerede?
Bak şurada. Bak ta burada.
Ayarlayacağım bir saniye.
Sana doğru gelsem mi ki ben?
Vallahi bir gelme bir ya.
Geleyim ki onları.
Gel.
Geliyorum geliyorum. Sen kal yerinde. Yerinde kal. Yerinde kal.
Tutmam lazım ama öleceksin.
Yok yok daha var vakit.
Kazandık ki.
Allah Allah.
Adam alan dışında öldü. Güzel oldu. La zilli deli bok. Neyle vurdu o adam seni ya?
Hı?
O adam seni az önce neyle vurdu?
O adam beni bilmiyorum vallahi. Tık tık diye ateş etti. Keskin de olabilir elinde.
Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Scar da çok dağıtıyor ya.